Merhabalar arkadaşlar. Şu an her şeyi açıklayacağım. Niye videoya böyle başladım? Gece rutini çekecektim ilk defa. Ama olmuyor. Ben gece yüz, yüz maskesi yapıyordum. Ondan sonra şu an saat tam onda, yani on nokta on buçukta işte benim yüz maske saatim geliyordu. O yüzden hızlı hızlı yaptım. Sonra da videoyu açtım. Böyle yaptım. Bugün gratisten aldım. Öyle. Böyle. Şimdi bunun bitmesini yirmi dakika bekleyeceğim. Zaten canım sıkılmasın diye gece rutini çekmiştim. Bu arada babam... Ya bir dakika arkadaşlar, karanlık oldu da. Hemen. Babamın öğrencileri de izliyormuş. Buradan onlara da merhaba. Sakın e, bu yaptığım şeyi editlemeyin. Küseceğim yoksa. Veya editlemeyin. Yani istediğiniz gibi yapın. Buradan sizlere de selam. Dudağım acıdı. Şimdi yatakta biraz uyuyup geliyorum. Saat onda normalde asla ama asla uyumam. Ama bugün erken oldum. Bu arada arkadaşlar ben saçımı da kestirdim. İşte çok güzel oldu. Yani kestirdim. Videosunu atacaktım ama yani kamerayı getirmeyi unutmuşum. Tabletimi de almadım. Telefonumu da. İşte o yüzden böyle duracağız. Hadi ben uyuyorum. Işık. Ben kapatıp geliyorum. Dur, dur. Arkadaşlar ben hemen ışığı kapatıp geliyorum dedim de ışık. Işık, ışık açma şeyim bozulmuş işte o yüzden. Aa, aydınlıkta uyuyacağım ya. Yapacak bir şey yok. Zaten ben aydınlıkta da uyuyabiliyorum. Sıkıntı yok bana. Ama şuradaki bir yerde bu, bu duvarda şuradan kapatma şey var. O bozulmadı işte, onu arayacağım. Evet arkadaşlar, ben uyandım. Çoktan ışığı da açtım. Ee, uyandığım yerleri çekemedim. Nedenini söyleyeyim. Nedeni ayılamadım. Saati on bire koydum. Bir saat uyudum yani. Bence iyi. Ama gece uyuyamayacağım zaten. <laughs> Gece gece uyuyamayacağım. Ama bence bir şey olmaz. Bu arada buradan İlkime de benim en yakın arkadaşım. Dur. İlkime de diye biri var benim. En ama en yakın arkadaşım. Buradan onun da adım, adını söyleyeyim dedim. Ee, hani şu Beş tırnaklıyım. Arkadaşımla beş tırnaklıyım var ya, işte oradaki kız. Ama kaynana olan Ecem, Ecem değil orada çektiğim kameraman olmayan. Ee, bence o video çok iyiydi arkadaşlar. Hmm. Öyle. Şimdi biraz test çözmem gerek benim. Sabah çözdüm. Yani öyle bir şey. Bir falan arasında çözdüm. İkindi gibi yani. Şimdi. Nerede benim kitabım? Ha. Bu arada arkadaşlar mezun oldum. Şaka bu bana öyle sıra geldi işte. Hı. Daha karnemi almadım. Az alacağım. Şu düşüyor. Kalemim. Jumbo'dan çözeceğim. Bir yarım saat falan çözeceğim yani. Bu benim yaptığım bir yarım saatte öbür kitaplarımdan yapmak istiyorum. Çünkü bugün pazar ve cumartesi hiçbir şey çalışmadım yanlışlıkla. İki test çözdüm tek. Bir saat ben ders çalışıp geleceğim. Sonra öbür dersleri yapsam neyse ben dersimi çalışayım. Şimdi ders çalıştım. Ee, şimdi İngilizceden de yapacağım. Şöyle kitap. Da bu ödev kitabımız. Bundan yapamam. Bakayım kaç sayfa kalmış. Üç sayfa kalmış bitmesine bu kitabın. Bundan çalışmayacağım. Şu da zaten bu da. Ee, ay benim İngilizce ders çalışma kitabım mı kayboldu? Ay. Oh, İngilizce. Ay. Dur. Burada e, Türkçe, matematik, hayat bilgisi ve İngilizce varmış. İngilizce tarafından çözeceğim.
Mesela fıkralar falan bile İngilizce. Onları okuyacağım. Nerede? Şeyler var işte. Hmm. Ben bir saatte İngilizce çalışıp geleceğim. Ee, iki saatte Almanca çalışacağım. Almanca pardon. Çünkü Almanca'da biraz kötüyüm. İngilizcem çok iyi bu arada. Şimdi ben onda çalıştım. Almanca'da daha geçmedi. Şu maske bitsin de ya. Bir an önce bakım zamanıma başlayayım. Normalde ben biraz geç yapıyordum. Geç yapıyordum ama bugün hiç geç yapasım olmadı. Zaten aşağıda da marshmallow kızarttık. Yetkili. Keşke daha geç gelseydim. Yani onda gece ezanı çalınca geliyorum ben. Ya çünkü arkadaşlarımla ben çok eğleniyorum. İlkim odada vardı ama o gittiği için hiç de eğlenemiyorum. Çok eğlenemiyorum arkadaşlar. Neyse yirmi dakikada sizinle konuşayım dereceğim de sizi sıkıldım. Ona bir mektup yazabilirim. Bunu her zaman yapmıyorum. Bu vlog olabilir. E, vlog olamaz çünkü günlük blog. Blog olabilir. Çünkü yani bunları her zaman yapmıyorum. Mesela her gün İlkim Ada'ya yazmıyorum. Hemen İlkim adı. Ya hediyem yazacağım. Hediye. No. Bunu arkadaşlar İlkim Ada'ya vereceğim. İçine de zarfla mektup yazacağım. Çünkü arkadaşlar ben onu çok seviyorum. Kinetik kumu oynayalım. Bir dakika ben kinetik kumumu alıp geleceğim. Getirdim arkadaşlar, açayım. Hı? Bakın böyle mor. Durun ben bir tepsi getireyim. Turuncu bir tabak getirdim. Ve bunu ona dökeceğim. Şimdi şunu. Şimdi. Kamerayı da alayım. Kamera buradan. Bir dakika arkadaşlar.